Diyeceğim de şuraya acil bir duvar yapmak lazım ya. Ya istinat duvarı, büyük bir istinat duvarı. Şuradan şöyle şeye kadar, şu yukarıdan aşağısı öyle veya böyle yani e, cenazeyi bulmak için çok girildi ya.
Arkadaşlar şöyle biraz kenara alacağım. Açalım abi.
Bak, görüyor musun? Ha, yani o, o şuraya hemen bizim yarın öbür gün hemen başlayıp bir istinat duvarı yapalım. Bir yağmur daha yağarsa burası sıkıntıya düşer. Ya hemen başlayalım ama ya. Tamam.
Bina sağlam olsa bina tutar da baksana o yukarıdaki duvar duruyor.
Hemen başlayalım. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.
Aşağı Eski duvar herhalde.
Allah'a emanet.
Eski duvar. Yani üstteki şey fazla şey gelmiş aşağıya, o da bina sakat oldu. Binayı
Hemen başlayalım.
Aşağı doğru.
Bakanım, benim benim az ileride aşağıda, gerçi dün Murat Bakanımızdan sözümüzü aldık ama evimiz yıkılacak. Bu sözde kalmasın.
Yok, merak etme.
Ben her yağmurda evimi boşaltıyorum.
Merak etmeyin.
Başkanımız da bilgisi var.
Sen beni, beni bir dinler misin? Sadece senin için değil, buradaki diğer evler için de yaptığımız tespitlerle ilgili sonuçları ve adımları hemen atacağız.
Tabii bakanım. Ya doğru.
Merak etme. Hiç endişe etmeyin. Yani e, dönem dönem gelip de hangi noktada olduğumuzu, hangi çalışma noktasında olduğumuza bakacağız. Ben Murat Bey
Şu anda belediyeye bir oda hazırladım bu konuda.
Hmm.
Ev sahipleriyle konuşacaklar. Yarından itibaren başlıyorlar şu anda hazırladık odayı.
Muhataplık.
Yarından itibaren sizi çağıracaklar.
Hepinizle, hepinizle, hepinizle görüşecekler.
Yani ne olacağı konusunda sizler mutabık kalacaksınız.
Merak etmeyin. Biz işin hem teknik yapısını hem de karar yapısını beraber değerlendireceğiz. Hemen sonuç alacağız inşallah.
Tamam bakanım. Sıkıntı yok. Sağ olun, Allah razı olsun bakanım.
Teşekkür ederim. Allah bir daha inşallah.
Çok şiddetliydi. Biz buradaydık. Çok şiddetliydi. Altımızda arkadaşlara, kardeşlere yaptığı biraz zayıf bir arkadaşım. Zayıf olduğu zaman su yüzeyinden götürme ihtimali daha yüksek. Ama sonuçlarda bırakmamak lazım. Girebileceği yerlere, kayanın arasına sıkıştıracağı yerlere.
Dur bir müjde var burada. Dur. Bunu söyle.
Kasım ayında.
İnşallah.
Sağ olun Sayın Bakanım.
Allah bağışlasın. Sağ olun. Onlar
Uzman çavuş çavuş bekarım bakanım.
kaç yaşındasın?
yirmi dokuz. Önümüzdeki ay nişanım var.
Ha, aferin sana. Ha, peki müjde almak
Jandarma uzman çavuş Şükrü Eroğlu, Kırıkkale komutanım.
Allah razı olsun. Neresi, neresi Kırıkkale?
Sağ olun. Balışek komutanım.
Evli misin?
Nişanlıyım komutanım.
Kaç yaşında?
yirmi sekiz.
Ne zaman evlendin?
Allah nasip etse Ağustos'ta komutanım.
Peş peşe evlendin. Ha, hadi bakalım. Hadi. Allah tamamını erdirsin inşallah.
Sağ olun.
Bir şey var. Şimdi bunlar bir menfez yapıyorlar. Daha sonra tekrar aynı şeyin gelmemesi için menfez yarıya kadar gelmiş durduğu yer.
Onlar nasıl çalışıyor?